Kolay gelsin. O tepsi kayıyor ama. <laughs> Of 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 of.
Ne yaptın? Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
İyidir vallahi. Bayağı keyif alıyorsun, mutlu oluyorsun. Tepsiyle kayıyorsun değil mi? İyi mi?
Ya şimdi buldum.
Öyle mi? <laughs> İyi hadi bakalım.
Hocam.
Kıymetlim merhabalar. Ne yapıyorsun?
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyiz çok şükür hocam.
İyiyiz valla.
Torunları getirdik, eğlendiriyoruz.
Vay maşallah, vay maşallah.
Sizler de iyisiniz.
İyiyiz valla, sağ ol. Kıymet.
Allah iyilik sağlık versin.
Sen de taktikler veriyorsun gibi hissettim.
He hocam aynen.
Eski günler gibi değil mi?
Biz eskinin adamıyız hocam. Bu işleri en iyi biz biliriz.
<laughs>
Çocuklara da bak. Naylon torbaya bir şeyler doldurduk. Ondan kaydırıyoruz hocam.
O
Muhtarımdan da Allah razı olsun. Böyle güzel bir gün tertip etti, etkinlik tertip etti.
etkinlik
Yavrulara ne güzel. Allah işini rast getirsin.
değil mi?
Memleketimizin böyle güzel şeylere ihtiyacı var hocam ya.
Onları cep telefonundan kurtardık ya, o bile yeter.
Aynen, ağzına yüreğine sağlık hocam.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Senin nezdinde muhtara da teşekkür ederim.
Görüşürüz. Aynen gidiyorum oraya doğru. Muhtar da orada.
Allah razı olsun.
<laughs>
Çocuklara böyle güzel bir ortam hazırladığı için hocam. Değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Ne güzel.
Aynen. Geliyorum. <laughs> Ne yaptık kıymetim, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Ne yaptık? Kurtardık mı çocukları cep telefonuna?
Aynen kurtardık hocam. Bizim çocukluğumuz gibi yaşatacağız inşallah.
Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Merhaba kıymetim, ne yaptınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Şükür olsun biz deyiz. Vallahi siz de kaysanız iyi olur. <laughs> Muhtarım merhabalar, merhabalar.
Merhaba hocam.
Kıymetlim merhabalar. <laughs> Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Ya, vallahi biz de kaysak olur yani.
Nasıl? Sen de kay bari.
Olmaz diye bir şey yok.
Merhaba hocam.
Merhaba kıymetlim, merhaba.
Nasılsınız?
İyi şükür olsun. Siz ne yaptınız? İyisiniz?
Hamdolsun bizler deyiz.
Ama en büyük keyfimiz şu. Çocukları cep telefonundan kurtardın ya muhtarım.
Vallahi ne yapalım hocam.
<laughs>
Kayacağım abi bak.
Her şey çocuklar için dedik.
Evet.
Daha bayağı mücadele verdik buraya için. Kar erimişti.
Gördün ne?
Sağ olsunlar. Yani sağdan soldan kar getire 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 buraya bu hale getirdik.
Evet, evet.
Bayağı bir mücadele verdik buraya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Küçük bir Erciyes yapalım dedik biz de kendimizce.
Çok iyi olmuş vallahi. Herkesin, hele bizim kuşakta öyle değil mi? Eski günler gözümüzün önüne geldi mi gelmedi mi?
Bilseydim ayak kızağı bile yapardım hocam.
Hocam
Vallahi.
Çocuklar kızak kaymayı bilmiyor abi.
<laughs> Bak.
çocuklar şu ortamı görsün.
<laughs>
Yönlendirmeyi bilmiyorlar onlara. Şimdi kayacağım, öğreteceğim onlara.
Aynen, aynen, aynen. Evet. Evet, evet. Ayak kızağı mı yapardık, ne yapardık?
Vallahi bilseydim böyle olacağını ayak kızağı yapardım hocam.
Değil mi?
Ve millet iki üç tane yapardım. Gençler, çocuklar binerdi. Sen de binerdin, ben de binerdim.
Aynen. Vallahi öyle vallahi. Vallahi öyle. <laughs>
İyi ettin ya. Kolaylık, Allah kolaylık versin.
Amin amin. Vallahi bu çok güzel bir şey oldu. Muhtarım da hatırladı. Çok güzel oldu. Aslında iyi bir gelenek başlamıştı. Bundan sonra devam eder inşallah.
Sürecek inşallah.
İnşallah inşallah.
<laughs> Evet kıymetlim, eski günler geldi mi gözünün önüne?
Evet hocam, çok özlüyor vallahi ya.
Değil mi?
İnan eve gidemezdik. Gece saat 11-12'ye eve gelirdik.
Evet.
Pantollarımızın paçaları buz tutardı.
Değil mi?
Yürürken tak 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 birbirine vururdu.
<laughs>
Eskiden de paçalar büyük olurdu biliyor musun hocam?
Doğru. İspanyol paça olurdu.
İspanyol paça olurdu.
<laughs> Evet, evet.
Aynen öyleydi.
Evet.
Üşüdüğümüzü bilemezdik.
Doğru. O kadar keyif alınırdı ki.
Evet, evet, evet.
Evet kıymetlim. Ne yaptık? Eski günlere döndük mü?
Çok döndük hocam, çok. Daha biz ayak kızağı yapardık.
Ayak kıza. Evet, evet.
Giraboğlu kulpundan sap yapardık.
Evet, evet, evet.
İyi oldu hocam.
Sağ ol kıymetlim. Teşekkür ederim. Şu şenliğe doğru bir döneyim bakayım. Bir de onları cep telefonundan kurtardık. En güzellik tarafı da bu değil mi? Evet. Evet. Bak kıymetlim.
Doğan gaza geldi bak hocam. Doğan da bindi. <laughs> Ama Doğan Dursun.
Kim bilir? Doğan da mı? He, Doğan Dursun da mı orada?
Hortumdan yapmış, tamam mı?
He.
Ovel olduğu için sallama yapıyor. Köşeli değil ayakları.
Evet. Evet. Vallahi şu görüntü müthiş bir şey. Eğer biz bu çocukları böyle cep telefonundan kurtarabilir de hayatın içine alabilirsek.
Ne mutlu.
<laughs> Evet.
Şeyler çektin mi mangalları?
Mangallara gitmedim daha. O tarafa da gideceğim.
Mangalları da çek.
Oraya doğru da gideyim. Oraya doğru da gideyim.
Mangalları da çek.
<laughs> Ne yaptın? Nasılsın?
Hocam nasılsınız?
<laughs> İyiyiz vallahi, sağ ol kıymetim. Çocukları alıp geldin gibi hissediyorum.
Çocukları aldık geldik hocam.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Siz ne yaptınız, ne var ne yok?
İyiyiz, şükürler olsun. Yani onları nasıl ikna ettin? Çok merak ediyorum. Cep telefonundan nasıl uzaklaşabildiler?
Vallahi hocam gördükleri günden beri onu bekliyorlar ki pazar günü gelsin de gidelim diye.
Oo, bravo. İşte bu iyi haber. İyi haber.
Oğlan önce gelmiş, ben de kızı getirdim.
Evet. Nasıl, keyifli mi? Mutlu oldunuz mu? Evet, evet. İyiyiz, şükürler olsun. Evet, çok teşekkür ederiz. Vallahi şu manzarayı gördük ya, bu bize yetti.
Evet, gerçekten güzel hocam.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Maşallah çok kalabalık.
Müthiş, müthiş bir şey, müthiş bir şey. Görüşürüz kıymetli, görüşürüz.
Nerede kıymetlim? Sizin kızaklar nerede? Ben onu anlamıyorum. Kızaklar nerede?
Hocam ekip hep kayıyor. Çocuklar da bize sıra gelmiyor.
Öyle.
<laughs>
Ay ya vallahi bilsem şöyle bir şey kızağı yaptırırdım. Hoş olur. El kızağı olurdu ya. El kızaklarından yaptırırdı.
Evet, eskiden çıkaramadık.
Çocuklar hiçbir şey.
Vardı, odunların altında kalmış.
Öyle mi?
Vardı, çıkaramadık.
<laughs> Evet, evet, evet. Vallahi eski günler geliyor insanın aklına, değil mi? Böyle.
Vallahi böyle şeyler şart ya hocam. Çocukluğumuz hep buralarda geçti. İşte caminin, şeyin, okulun önünde, burada.
Evet, evet.
Eski kışlarda kar daha çok olurdu tabii. Okulun önünden başlardık biz kaymaya.
Şurada değil mi? Aslında pis.
Oradan başlardık, buradan aşağı kadar inerdik.
Pist öyle gidiyor.
Aynen öyle. Güzergah buydu yani.
<laughs> Evet, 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 evet.
2 metre naylon ister sana. Sana 2 metre naylon ister. Ümit abicim hoş geldin.
Merhaba kıymetlim, merhabalar. Ne yapıyor? İyiyiz, şükürler olsun.
Nasılsınız hocam?
Siz ne yaptınız?
Allah razı olsun. Seni gördük daha iyi olduk hocam. Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun. Biz de öyle kıymetlim de. Vallahi çocukları cep telefonundan uzaklaştırdılar diye çok mutluyum.
Mehmet, Mehmet. Yarın da kaysın, ver oğlum. Yarın da.
Şuna bak.
Mehmet.
Şu keyfe bak ya.
Olsun, yarın da kaysın.
Yoksa vallahi hiç hareket bile etmiyorlar.
Allah razı olsun. Bu kadar güzel şenlik ne kadar ilçemiz için ne kadar güzel bir şey hocam.
Tamam, sen
Ne kadar güzel bir şey.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Muhtarımızdan Allah razı olsun.
Vallahi çok güzel.
Çok harika bir şey oldu.
Çok güzel. Bir de şu sucuklara doğru bir gideyim bakayım.
bir bak hocam, bir teftiş et oraları.
Tamam hocam. <laughs> Tamam.
<laughs> Bir teftiş edeyim, görüşürüz.
İşin rast gelsin hocam.
<laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne yaptın kıymetim, nasılsın? <laughs> Hocam. <laughs> Merhabalar kıymetim.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi hocam muhtarımız bir güzellik yapmış.
<laughs>
Bakıyor.
Ya şu kalabalığa bak. Gerçekten müthiş bir şey yani. Bu çocukları da buraya getirip yiyebilmek, o da büyük bir başarı. Çünkü şu anda hepsi cep telefonunun başında olacaktı.
Evet hocam, eline sağlık.
Evet. Mimar burada, evet. <laughs>
Vallahi hocam muhtar bilir.
Kıymetim nasıl gidiyor?
Vallahi iyi hocam, ateşler yandı. Şimdi düşünüyorum bu sucuk yetecek mi yetmeyecek mi?
Vallahi azı da bir, çoğu da bir. <laughs> Tatmak da bir, doymak da bir.
Yani
<laughs>
gelen olursa şöyle birer kilo sucuğuyla ikrama geçer.
Aa, gelenlere mesaj var. Tamam. Burayı bir daha alalım Sayın Muhtarım. <laughs>
Gelen olursa birer kilo sucuğuyla gelsinler, yetmeyecek gibi geliyor.
Evet, bayağı bir kalabalık var.
16-17 kilo sucuğumuz var ama vallahi yani beklediğimizden daha çok oldu.
Evet, evet.
Daha halen gelen de var bak hocam.
Evet, evet. Araç doldu buralar. Araçla doldu. <laughs>
Olduğu kadar diyeceğiz de inşallah yeter.
Yani kul daralmayınca Hızır yetişmezmiş. Şimdi Hızır dinliyor bizi.
Dinliyorum.
İnşallah Hızır yetişir birazdan. <laughs>
Islandın mı?
İyi, aferin.
Çaylarımız da orada demleniyor. Mangallar hazırlanıyor.
Tamam.
Evet.
Yürü. Ya ateşin orada ısın öyle.
Bir sucuk ekmek yapılacak herhalde. Onun hazırlığı sürüyor.
Tırcılara sucuk ekmek 100 lira. Tırcılara 100 lira.
Tırcılara 100 liraymış. <laughs> Bu arada canlı yayında bunu da öğrendik.
<laughs> Evet.
<laughs> Merhaba kıymetli, kolay gelsin. <laughs> Evet, tam bir panayıra döndü mü?
Öyle hocam, çok güzel oluyor ya.
Maşallah maşallah maşallah. Bir de insanlar birbirini görüyor, biliyor musun? Hayret bir şey yani, böyle ne kadar bir araya gelmeyi unutmuşsak.
Aynen hocam. Aynen hocam.
<laughs> Evet.
Eski günlerdeki gibi ya. Önceden de böyle kalabalık olurdu hocam buralar.
Evet, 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 evet.
Çocukluğumuz buralarda geçti.
Yani pist şöyle yukarıdan gelirdi herhalde Sümer'in oradan, şuradan aşağı doğru Yumrukaya'ya doğru inerdi.
Aynen hocam. Aynen hocam. Sümer Okulu'nun oradan başladık kaymaya hocam. Aşağı yola kadar giderdik.
Aşağı yola kadar giderdi.
Evet.
Tamam kıymetlim, tamam. Şimdi şu tarafa doğru bir daha gideyim, şu pisti bir daha görüntüleyeyim bakayım.
Buyurun hocam.
Tam bir şenlik, tam bir panayır havası. Hocam nasıl eski günlere döndük mü?
Oo, anılar tazelendi hocam.
Değil mi?
Sorma.
Evet, yalnız bizim biraz hazırlıksız kızaklarımızı unutmuşuz gibi.
Aynen.
<laughs> Ve çocuklar da kaymayı bilmiyorlar, farkında mıyız?
Biraz yetiştirmek gerekiyor hocam ya.
Yes. <laughs> Çocuklar da kaymayı bilmiyorlar, haberin olsun.
Evet, evet hocam.
Bunları yetiştirmek lazım. <laughs>
Aynen.
Hani nerede? Kızaklar nerede kızaklar? Burada mı?
Kayıyorlar.
<laughs> Oo, maşallah maşallah.
Kızım sen nasıl kayacaksın?
Kızak yapan var mı burada? Marangozlardan kızak yapıyorlar mı böyle?
Yaparlar yaparlar.
Yoksa siz mi yapıyorsunuz?
Çoğunu kendi yapıyor hocam.
Normalde herkes kendi yapar hocam burada.
Şöyle yapıyor. Değil mi?
Biz marangoz yaptırmadık.
E?
Biz poşetle kayardık hocam, arada ne ki? <laughs>
<laughs>
Buradaya yanımda üzerinden giriş yapın.
Muhtarım Muhtarım pistte kar takviyesi olmuş mu biraz sanki?
Oldu hocam. Dün hiçbir şey yoktu burada.
Değil mi? <laughs>
Asfalt vardı.
Bir kabayıl vardı ya hocam.
Sağdan soldan kar getirdik. Buraya böyle bir uygulama yaptık. Bu hale getirdik. Yoksa normalde erimişti hep.
Değil mi bu? Bir de altı asfalt çabuk eritiyor.
Aynen hocam. Dün bayağı bir uğraştık yani. Bayağı bir yorulduk.
Evet, ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi şu insanların şu mutluluğu, herkes şu an trans halinde.
Yani
Yani herkes, hele bizim yaştakiler, hele geçmişe dönmüş gibiyiz yani.
inşallah.
Vallahi İnşallah.
Bu her sene tekrarlanacak şey. Allah Mevlam rahmetini verirse tabii hocam.
Tabii tabii. Tabii. Buralarda kar olmadan da olmuyor kıymetlim ya.
Olmuyor.
Yani memleketin özelliği bu ya. Yağmur da başımızın üstüne ama şuna bak, karşı tepelerimiz, dağlarımız bembeyaza bürünmesi lazım değil mi? Bu asıl güzellik orada.
Aynen hocam.
Evet.
Buna şükür.
Buna şükür, evet, buna şükür. Buna şükür.
Çekmek de zevk veriyor değil mi hocam?
Büyük vallahi şu dudaklarım kavuşmuyor. Şu anda 20 dakikadır herhalde.
Doğan kaydı, sen de kay da ben de seni çekeyim.
<laughs>
Doğan, ver, hocama ver de kaysın ya. Öyle mi? O başka o zaman. Ona saygım var.
Hiç tesise falan ihtiyaç yok Bünyan'da. Bünyan'ın bu doğal yapısında her taraf kayak pisti. Vallahi her taraf kayak pisti. Yani istesek yani insanları böyle güzel etkinliklerde buluşturabiliriz yani.
Yani ve böylece çocukları böyle bir deşarj ederiz. Ne kadar güzel olur. Ne kadar güzel olur.
Şu kızağı yapmışlar ama bak.
Evet.
Yuvarlak olduğu için yan gider bu.
Ya doğru.
Tamam mı?
Aşağı köşeli olacak değil mi?
Köşeli olacak. Köşeli olacak ki doğru gidecek.
Evet.
Doğan da hortum kesmiş koymuş. Onunki de bak şu geliyor.
He.
Hortum çakmış.
Vallahi
Onunki de yalpalayarak gidiyor.
çoğu da naylon tepsiler, bakır tepsiler falan onlarla kayıyorlar.
Ha ha.
Naylonlarla kayanlar var. Yani insanlar keyif almak için her şeyi yapıyorlar. Doğru mu? Doğru mu?
Güzel oluyor mu bak kızım?
<laughs> Mutlu olmak için her şeyi yapıyorlar şu anda. Doğru mu? <laughs>
Zevk alıyor mu kızım? Tamam.
Aa, güzel. Yüzü gülüyor. Yüzü gülüyor. Maşallah, maşallah.
Biliyorum, gördüm kızım.
Evet.